Arkadaşlar merhaba. Bugün oyunları çektiğim kullanım cihazı yarın itibariyle satıyorum. Yeni cihaza geçeceğim. Apple iPad mini beşe. Ve son video olarak cihazımı tanıtayım dedim. Apple iPad yedi yüz yirmi sekiz gigabayttan oynuyorum arkadaşlar. Şöyle şifreye girelim. Evet, cihaz bu şekilde. Ee, cihazı ilk aldığımda arkadaşlar bir, bir tane adaptör, adaptör, şarj kablosu ve cihazla üçü bir arada geliyor. Hatta P U B G için girme hızına göstereyim. Yani P U B G'de herhangi bir kasma hiç görmedim. Sadece jiroskop kullanmaya başladım tablette de. Onun için biraz daha küçük cihaz alacağımdan Mini beşe geçiyorum. Şöyle oyun açılsın. Tabi oynayamayacağım. Oyuna giriş hızını falan göstereyim size. Bu cihazdan hem video alıp hem ekran kaydı falan al-, alıp videoları buradan düzenliyordum. Şöyle şeyimize bakalım. K D'miz kaçmış şu an. K D üç yirmi, çok rush'lı oyunları atladığım için K D düştü tabi. Şu şekilde arenaya girme hızına bakalım. Arkadaşlar genelde hemen giriyor. Birinci sırada oluyor yani cihaz. Cihazdan memnundum da iyi mi yaptık kötü mü yaptık sattık bakalım. Tek elimle de nasıl oynayacağım? Hareket ettireyim bir şöyle şu şekilde. Cihaz bu şekilde arkadaşlar. Neyse çıkalım buradan. Şöyle başka hangi oyuna girelim. PES yirmi bire deneyelim. PES yirmi biri de buradan çekiyordum arkadaşlar. Yani büyük ekranda iyi oynuyordum. Mini beş gelince belki daha iyi de oynarım yani. Yarın itibariyle tableti veriyorum. Ya yarınki arkadaşlar olur da anlaşamazsak, anlaştık da bakar almak istemezse yorumlara yazın. Satılmazsa size de dönüş yaparım almak isteyen varsa.
Evet, hemen giriyor zaten. Kadromu göstereyim size. Kadromuz bu şekilde. Maç oynama şeklini göstermek için şuradan e, maça girelim. Klasmandan size bir maç aksiyon yok, sim maçı açalım. Çünkü elimde telefon olduğu için tek başımayım şu an. Onun için oynayamayacağım. Aksiyon maçında size göstereyim bir nasıl oynatıyor. Bakın yani çok ekranı falan yani çok iyi fiyatta cihaz yani.
Hello and welcome to Football Heaven. Yet
Yani fiyat performans olarak çok iyi bir cihazdı Apple iPad yedi.
sky is blue and the players are with us for a football match and keenly anticipated.
Şöyle yaklaştırayım isterseniz biraz daha.
Truly, this is pristine, and the uh, level of expectation and
Şöyle akıcı olduğunu görebilirsiniz.
smiling faces of the crowd, they know it means so much, and they also experience between them a great sense of privilege.
Kasma falan hiç olmuyor genelde. Şöyle bir ekranı şöyle tutayım. Parlama var ışıktan. Şöyle de göstereyim ekranı.
This place simply a monument to the game. So much prestige, so much pride, so much passion whenever football is played.
P U B G oynarken bir tane Bluetooth kulaklığım var. İki tane de kablolu kulaklık aldım. Onların da tanıtımını yaparım.
Spectator, who can make the difference?
Bir de arkadaşlar pes Mobile oynayan arkadaşlar varsa onun için bir tane ben şey almıştım.
Not least because finish equally well, Peter.
Ee, kol almıştım. Bluetooth'lu. Eşleşiyor böyle PlayStation kolu gibi.
He's always on the shoulder,
Hani Apple'a uymadığı için şöyle yakından göstereyim bir.
prevents the opposition defence from
Bakın arkadaşlar şu an
indeed getting too comfortable.
ekranda kasmadığını görebilirsiniz. Yani çok iyi oynatıyor yani cihaz.
Good distance on it.
Şöyle uzaklaştırayım isterseniz. Ekranı da büyük. Hatta parm karış elimi koyayım üstüne. Şöyle çıkayım bir oyundan. Çıktık. Yani elimi kaplıyor, bakın görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? on nokta iki inçlik ekrana sahip. Apple iPad mini de şöyle şu civarda bir cihaz. O da yedi nokta dokuz inçlik bir cihaza, ekrana sahip.
Saklama alanı yüz yirmi sekiz gigabayt. Bence otuz iki gigabaytlarını bunların tavsiye etmiyorum. Alacaksanız yüz yirmi sekiz gigabayt alın. Apple iPad mini'de altmış dört iki yüz elli altı gigabayt var. altmış dört gigabaytı Teknosa'da üç bin sekiz yüz. Ee, yüz, iki yüz elli altı gigabayt hepsi burada da dört bin üç yüz T L var. Ama ben bunu da Teknosa'dan almıştım. Ee, Teknosa'dan alabilirim dört bin yedi yüzde Teknosa'daki Apple iPad mini iki yüz elli altı gigabayt. Bu da böyle bir videoydu arkadaşlar. Yani alacaksanız tavsiye ederim yani fiyat performans olarak Apple iPad yedi iyi bir cihaz. Mini beşte gelince kutu açılımı yapıp videosunu atacağım. Bakalım. Kamerası bunların sekiz megapikseldi. sekiz miydi? Aynen sekiz olması lazım. Ön kamerası da var. Evet, ben bundan video çekiyordum. Hatta videoları da YouTube'da buradan düzenliyorum. Kendi iMovie programım var ama iMovie'den, e, tam ekran olmadığı için orada da düzenleyip yapıyorum. Ya da Premiere Rush'a giriyordum arkadaşlar. Premiere Rush'tan kesip biçme özelliği olduğu için. İkisinde de var da buradan tam olarak kesiyorum mesela. Bunu girip göstereyim bir tane. Mesela buradan ölçeklendir diyordum videoyu. Biraz başlasın. Şu şekilde şuradan. Oranları koru diyordum. Mesela buradan küçültüyordum. Büyütüyordum. Ona göre videonun boyutunu ayarlayıp istediğim göre şey yapıyordum. Mesela buradan, e, alttan üstten genişse kısaltıyordum. Yani bu şekilde buradan kesip biçiyordum. Efekt ekliyordum. Buradan ayarlıyordum videoları. Yani bunun içinde hatta fotoğraflar için Bazaart'ı kullanıyordum. Ekran fotoğrafları için. Mesela projelere bakalım silmediysem. Bakın arkadaşlar, buradan yapıyordum hepsini. İstediğim yere kaydırıyordum böyle. Geri geleyim. Başka ilk başta yaptığım şeyler mesela Odun Ateşi'nde bu annemin kanalıydı tabi. Yani buradan yapıyordum. Hatta yaptığım efektleri falan nereden yaptığımda bahsetmiş oldum bu şekilde. Evet arkadaşlar, bu cihazı almak isteyen varsa tavsiye ederim yani fiyat performans olarak iyi bir cihaz. Apple iPad sekiz denemedim. Onu da deneyenler varsa yoruma yazabilir. Mini beş gelince kutu açılımı yapacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.